Hazırız.
Esma sana güveniyorum. Hapur hapur kurabiye canavarı gibi. Papur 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 ye, tamam mı?
Hapur hapur tamam.
Tamam.
Böyle böyle yiyeceğim.
Evet. Yok şöyle ağzına tıkıştır. Pıtı pıtı pıtı. <laughs> Nasıl istersen öyle. Bir, iki, üç.
Kuduz virüsünü aldı. iki on hafta her neyse şekillendi. Hayvan ısırıldı. iki ila sekiz hafta geçti. Hayvanın e, beynine ulaştı virüs ve artık e, bakın beynine ulaştı. Virüs beynine ulaştı. İlk birinci safhayı görürüz. Sakin dönem kuduzu. Hı hı. Burada hayvanın belirtisi şudur. Hayvan havayı ısırır. Sebepsiz yere tavrı değişmiştir. Ee, sağa sola havlar ama sebebi yoktur. Hayvan sahibi gel der gelmez, git der gitmez.
Çök Esma çök.